Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin aynil inayeti kenzil hidayeti imamın hadreti eminil memleketi trazel huleli nasırel mileli taci şeriatı sultanı tarikati burhanil hakikati zeynil kıyameti şemsi şeriatı şefiyel ümmeti alel himmeti kâşifel ummeti yevmel kıyameti siracel alemin. Allahu asımuhu ve Cibril aleyhisselamu hadimuhu vel buraku merkabuhu ve kabu kavseyne makamuhu vel ma'budu maksuduhu şemsud duha bedrud duca nurul huda hayrul vera İmamül Müttekin esfel esfiyai Muhammeden Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem kıbletil arifine ve kâbetit taifine ve habibi rabbil alemin ve ala alihi ve ashabi ve trati tayyibine tahirine ve sellem teslimen kesiren ya rabbel alemin. Amin. Estağfurullah. Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselamın katibi Hanzala İbn-i Rebi el-Esedi radıyallahu anh anlatıyor. Bir gün Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'la karşılaştık. Bana nasılsın diye sordu. Hanzala münafık oldu dedim. Sübhanallah, sen neler söylüyorsun diye şaşırdı. Ben açıkladım. Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselamın huzurunda olduğumuz sırada bize cennet ve cehennemden söz edilir, sanki gözlerimizle görmüş gibi oluruz. Oradan ayrılıp çoluk çocuğumuza, bağ bahçemize karışınca çoklukla unutup gidiyoruz. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh da Allah'a yemin olsun ben de aynı şeyi hissederim, hissediyorum dedi. Beraberce Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselama gittik ve durumu açtık. Bize nefsimi kudret elinde tutan Zat-ı Zülcelal'e kasem olsun, siz benim yanımdaki hali dışarıda da devam ettirip cennet ve cehennemi hatırlama işini koruyabilseniz, melekler sizinle yataklarınızda, yollarda müsafaha ederdi. Fakat ey Hanzala, bazen öyle, bazen böyle olması normaldir, münafıklık değildir dedi ve son cümleyi üç kere tekrarladı. İmam Malik'in kaydettiğine göre Hazreti Ayşe radıyallahu anha yatsıdan sonra ailesine birini yollayarak boş sözleri keserek yazıcı melekleri rahatlatmak istemez misiniz diye haber gönderdi. Boş sözleri keserek yazıcı melekleri rahatlatmak istemez misiniz diye haber gönderdi. Evet, yatsıdan sonra ya yatılması gerekiyor ya da böyle zikirle, Kur'an'la uğraşılması gerekiyor. Evet, sünnet olan, doğru olan budur.
Vay bizim halimize. O saatten sonra insanlar ne yapıyorlar? Dizi, filmler, klipler vesaire izliyorlar, seyrediyorlar. Allah bizi affetsin. İbn Abbas radıyallahu anhuma anlatıyor. Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselama azatlı bir cariyenin geceleri namaz, gündüzleri de oruçla geçirdiği haber verilince şöyle buyurur. Her çalışanda bir şevk mevcuttur. Her şevkin de bir sonu vardır. Kimin şevkinin sonu sünnetimde kalırsa doğru yoldadır. Kim de hata eder, sünnetimin haricinde kalır ise o da sapıtmıştır. Ebu Hüreyre radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah aleyhissalatu vesselam şöyle buyurdu. İşlerin en hayırlısı orta ve itidal üzere olanıdır. İşlerin en hayırlısı neymiş? Orta ve itidal üzere olanıdır. Yani ifrat ve tefritten sakınmalıyız. İşlerin en hayırlısı orta ve itidal üzere olanıdır diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Evet, bugünkü dersimiz ikinci şuanın şerhinden olacak inşallah. Molla Muhammed hocamızın mükemmel izahından bir bölüm okuyacağım. Konumuz, insanın ömrü hakikatte bir an-ı seyyale olduğu halde neden bu kadar uzun bir müddet olarak tevehhüm ediliyor sualinin cevabı olacaktır inşallah. Evet, insanın ömrü hakikatte akıp giden bir an gibi olduğu halde neden bu kadar uzun bir müddet olarak tevehhüm ediliyor, zannediliyor, öyle bir hayale kapılıyor, öyle bir vehime kapılıyor insanoğlu. İşte bu sualin cevabını okuyup anlamaya çalışacağız inşallah. Yüce Rabbim Celle Celaluhu şu dersin tesirini üzerimizde halk eylesin diyorum. Sual: İnsanın ömrü hakikatte bir an-ı seyyale olduğu halde neden bu kadar uzun bir müddet olarak tevehhüm ediliyor? İnsanın ömrü hakikatte akıp giden bir an kadar olduğu halde insanoğlu neden bu kadar uzun bir müddet olduğunu zannediyor, bu şekilde vehme, vesveseye kapılıyor, bu şekilde uzun yaşayacağını zannediyor. Bunun sebebi nedir? El cevap: Nasıl ki dört tarafı aynalı bir odaya girsen, o dar yer ayine vasıtasıyla birbirine aksettiği için kocaman bir meydan olur. Aynen öyle de zamanı mazi ve müstakbel, geçmiş zaman ve gelecek zaman ma'dum oldukları halde, ölü oldukları halde birbiri içinde in, inikas edip, birbiri içinde yansıyıp görünüp, gayet dar ve kısa olan hazır zamana kanatlarını açarlar. Hakikat hayale karışır. Demek ki bu şekilde tevehhüm etmek hayalden ibaretmiş. Hakikati hayale karıştırmakmış. Hakikat hayale karışır. Neticede insan o dar zamanı çok geniş bir zaman zanneder. Ancak bir bela ve musibete düçar olduğu, bir hastalığa giriftar olduğu veya sekerata girdiği zaman anlar ki o kadar geniş ve uzun zannettiği gayet kısa ve darmış. Evet, sekerattan murat ölüm anı. Demek ki hastalık anındaki sıkıntılar kişiye gafletini hatırlattığı için, ömrünün kısa olduğunu hatırlattığı için, ölümü hatırlattığı için o hastalıklar hakikatte neymiş? Allah'ın rahmetiymiş. Evet, Allah sevdiği kuluna demek ki hastalık verir, sıkıntı verir. Sırrının da izahını anlamış olduk bu satırlarla. Bediüzzaman Hazretleri Lem'alar adlı eserinde bu konuyu şöyle izah etmiştir. Evet, Risale-i Nur'dan on yedinci lema, on dördüncü nota, dördüncü remizden bir bölüm okuyorum şimdi inşallah. Ey dünya perest insan, ey dünya perest insan, çok geniş tasavvur ettiğin senin dünyan dar bir kabir hükmündedir, dar bir mezar hükmündedir. Fakat o dar kabir gibi menzilin duvarları şişeden olduğu için birbiri içinde inikas edip göz görünceye kadar genişliyor. Kabir gibi dar iken bir şehir kadar geniş görünür. Çünkü o dünyanın sağ duvarı olan geçmiş zaman ve sol duvarı olan gelecek zaman ikisi ma'dum, ölü ve gayrimevcut, var olmayan oldukları halde biri biri içinde inikas edip gayet kısa ve dar olan hazır zamanın kanatlarını açarlar. Hakikat hayale karışır. Ma'dum bir dünyayı mevcut zannedersin.
Nasıl bir hat, nasıl bir hat, bir çizgi sürati hareketle, süratli bir hareketle bir satıh gibi geniş görünürken, hakikati vücudu ince bir hat olduğu gibi, senin de dünyan hakikatçe dar, fakat senin gaflet ve vehmü hayalinle duvarları çok genişlemiş. O dar dünyada bir musibetin tahrikiyle kımıldansan, başını çok uzak zannettiğin duvara çarparsın. Başındaki hayali uçurur, uykunu kaçırır. O vakit görürsün ki o geniş, o geniş dünyan kabirden daha dar, köprüden daha müsaadesiz. Senin zamanın ve ömrün berkten, şimşekten daha çabuk geçer, hayatın çaydan, ırmaktan daha süratli akar. Madem dünya hayatı ve cismani yaşayış ve hayvani hayat böyledir, hayvaniyetten çık, cismaniyeti bırak, kalp ve ruhun dereceyi hayatına gir. Evet, demek ki cismaniyeti bırakmak gerekiyor, hayvaniyeti bırakmak gerekiyor ve kalp ve ruhun e, hayat derecesine girmek gerekiyor o tevehhümden uzaklaşmak için. Tevehhüm ettiğin geniş dünyadan daha geniş bir daire-i hayat, bir alemi nur bulursun. Ancak bu sayede daha geniş bir aya, hayat, daha nurlu bir alem bulursun, bulabilirsin. İşte o alemin anahtarı, işte o alemin anahtarı marifetullah ve vahdaniyet sırlarını ifade eden, Allah'ın varlığını, birliğini ifade eden La ilahe illallah kelime-i kutsiyesiyle kalbi söylettirmek, ruhu işlettirmektir. Evet, Risale-i Nur'dan okuyacağım yer bu kadardı. Kur'an, zeval ve firak-ı alemden, mevt ve fenay mevcudattan müteessir ve müteellim olan nevi beşere hitaben der ki, evet, Kur'an zeval ve firak-ı alemden, alemin ayrılığından, yok olmasından, ölüm ve mevcudatın fenaya, yokluğa gitmesinden, ölüme gitmesinden müteessir ve müteellim olan, üzülen, elem çeken nevi beşere, insana hitaben der ki, Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. Yani Allah'tan başka mabudi bil hak yoktur. O hay ve kayyumdur.
Buna binaen geçmiş zaman ölmemiştir, hay ve diridir. Vefat edenler Hay isminin dairesine girmiş, herkes ve her şey kabrin arkasında Ya Hay, Ya Hay, Ya Hay deyip Allah'ı zikreder. Hiçbir mahluk ölmemiş, alemi misalde Ya Hay deyip zikrediyor. Gelecek zaman da diridir. İlmi ilahide, Allah'ın ilminde vücud ilmileri bulunan o mevcudat orada Ya Hay deyip Allah'ı zikrederler. Zamanı geldiğinde yine Ya Hay deyip daire-i ilimden, ilim dairesinden daire-i kudrete çıkarlar, kudret dairesine çıkarlar. Yani Allah'ın Alim isminin tecellisinden Allah'ın Kadir isminin tecellisine çıkarlar. Vazifelerini bitirip terhis olduklarında yine Ya Hay deyip daire-i kudretten daire-i ilme intikal ederler. Evet, tekrar öldükleri zaman bu sefer de kudret dairesinden Allah'ın ilim dairesine intikal ederler ve orada aynı zikre devam ederler. Evet, istikbalde vücuda gelecek mevcudat ve hadiseler ilmi ilahide mevcuttur, hayattardır ve diridir. Evet, Allah'ın Alim isminin içinde, ilmi ilahide mevcudat ve hadiseler, hani gelecekteki, henüz gelmemiş gelecekteki mevcudat ve hadiseler Allah'ın ilmi ilahisinde mevcutturlar, hayattardırlar ve diridirler. O halde endişelenmeye gerek yoktur. O halde endişelenmeye gerek yoktur. Olaylar kendi kendine vücuda gelmiyor. Bir programla gelir, bir programla gider. Evet, İmam-ı Mübin, Kitab-ı Mübin diye bazı tabirler var. Burada bunlar da konu olarak nazara verilmesi lazım. Fakat ben okuduğum yerin orijinalini bozmamak için okumaya devam ediyorum. Bu alemdeki hakiki manada ölü yoktur. Bu alemde hakiki manada ölüm yoktur. Bu, bu alemde hakiki manada ölü yoktur. Kur'an'ın ifadesiyle ölü olan yalnız kafirlerdir. Kur'an'ın ifadesiyle ölü olan yalnız kafirlerdir. Onlar manen ölüdürler.
Evet, onlar manen ölüdürler. En'am suresi yüz yirmi ikinci ayette Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. Ev men kâne meyten fe ahyeynâhu ilâ ahir. Bu şekilde devam ediyor. Mealen okuyorum. Ölü iken dirilttiğimiz, ona insanlar arasında onunla yürüyeceği bir nur verdiğimiz kimse, karanlıklar içinde kalıp bir türlü çıkamayan kimse gibi olur mu? Kafirlerin yaptıkları kendilerine sevimli gösterildi. Evet, En'am suresi yüz yirmi ikinci ayetin ifadesiyle e, ölü olan yalnız kafirlerdir. Onlar manen ölüdürler. İşte hayat dairesi iman saikasıyla böyle genişler. Kur'an-ı Hakim ve onun bu asırda manevi bir tefsiri olan Risale-i Nur eserleri Rabıta-i Mevt dersiyle evvela ameliyat-ı cerrahiye nev'inden insanda şefkat ve merhamet hislerini tahrik eder. Sonra insana enaniyetine ve ilmi cüzisine itimat etmekten vazgeçmesini, Kur'an'ın nuru altına girmesini, o nurla kendisine ve aleme bakmasını, ben ve alem neyiz, nereden geldik, nereye gidiyoruz gibi suallere hikmet-i Kur'aniye ile cevap bulmasını, böylece tılsım-ı alemi ve muamma-i kainatı halletmesini emreder. O zaman kendisini ve alemi binbir ismi ilahinin aynesi, Allah'ı binbir ismiyle zikreden bir melek gibi görür. Şu kainatı ahiret alemine mahsulat yetiştiren bir mezra, bir fidanlık, bir çiçek, bir çiçekdanlık, bir fabrika, cennete manzaralar teşkil eden bir fotoğraf, ebedi aleme göçmek üzere seyahatlerine devam eden kafile-i mevcudatın bir gecelik konup göçmeleri için yapılmış bir han, bir teşirgah, bir ordugah suretinde görür. Bu imani ve Kur'ani dersler hikmeti alemi çözüyor. Maalesef bu dersleri hakkıyla anlayamadığımız için hikmeti alemi ve tılsım-ı kainatı çözemiyoruz. Va esefa, yol tıkandı, havuz tehi, gülistan soldu, bülbül sustu, havuz Kur'an'dan mülhem bu eserlerdir. Yol hakikate, hakaikul hakaika vasıl eden Risale-i Nur mesleğidir. Bülbül üstattır, Bediüzzaman Said Nursi'dir.
Dersimiz hakikat dersidir. Dersimiz kürsülerde vaizlerin büyük hakikatleri bazen küçülterek anlatmak, bazen de küçük meseleleri hayalatla büyütmek, halkın hislerini tahrik etmek nev'inden dersleri değildir. Belki doğrudan doğruya arş-ı azamdan inen ferman ilahinin kainat nedir, nereden gelmiş, nereye gidiyor, vazifesi nedir, ölüm nedir, ölümün hakikati nedir gibi akılları hayrette bırakan, zihinleri meşgul eden suallere cevap vermektir. O kadar âli hakikatleri temsilat vasıtasıyla aklımıza yaklaştırdığı halde yine de aciz kalarak o binlerce hakikatlerden bir parçasını, bir numunesini, o denizden bir damlasını ancak anlayabiliyoruz. Bunu sık sık söylüyorum. Dikkat edin, derslerimiz vaizlerin dersi gibi değildir. Belki tecelliyat-ı Rabbaniye'nin bizi halden hale, tavırdan tavra çevirmesiyle her gün hakikat aleminde terakkiyatımıza vesile olan şu hakikat derslerine şiddetle ihtiyacımız olduğu ve bunu nefsimize ders verdiğimiz gibi ihtiyacını hisseden mümin kardeşlerimize de ders veriyoruz. Kader bizi konuşturuyor. Elhamdülillahi hâzâ min fadli Rabbi. Bu Rabbimin lütfuyladır, ona hamdolsun. Ya Rab, bizleri ihlas-ı etemme muvaffak eyle. Muhabbetullah, muhabbeti kelamullah, muhabbeti Resulullah ile serfiraz eyle. Ya Erhamer Rahimin ve Ya Ekremel Ekremin, bizi hıfz-ı Rabbani altında bulundur, muhafaza eyle. Hem belalardan muhafaza eyle, hem günahlardan muhafaza eyle, hem de zalimlerin şerrinden muhafaza eyle. Ya Erhamer Rahimin, İnayet-i tammeni bizim hakkımızda nasib-i müyesser eyle. Bizi hıfz-ı Rabbani altında iki cihan saadetine nail olacak şekilde ebediyete kadar muhafaza eyle. Kabir azabından, cehennem ateşinden cümlemizi muhafaza eyle. Cennet ve cemali ba kemalinle cümlemizi müşerref kıl. Maddi ve manevi hastalıklarımıza şifa ihsan eyle. Nefis ve şeytanın şerrinden cümlemizi muhafaza eyle. İnsi ve cinni şeytanları bizden uzaklaştır. Başımıza musallat eyleme. Son nefese kadar bizleri sırat-ı müstakimde berdevam eyle. Dualarımızı kabule karin buyur. Meleklerin ve ruhanilerin bu duamıza amin demesini nasib-i müyesser eyle. Amin, amin, amin.
Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.